Arkadaşlar, herkese Fatih ile Her Şeye Dair kanalından herkese merhaba. Öncelikle bugün bir kutu açılışımız olacak ama kutu açılımına geçmeden önce ülkemizde yaşanan deprem felaketi ve sel baskınındaki hayatını, yaşamını yitiren vatandaşlarımıza önce Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum ve depremzedelere ve selde zarar gören vatandaşlarımıza da gani gani geçmiş olsun diliyorum. Ve inşallah ülkemiz bu kötü durumdan bir an önce kurtulur. Şimdi iPhone bir tabletimiz var. iPhone AirPad 5. nesil. Air 5. nesil. Şöyle alalım tabletimizi. Tabletimizi aldık. Tabii orada ilk aldığımızda bir kontrollerini yapmak için kutuyu biz orada açtırdık. Ama şu anda şurada hemen şöyle sizler için ufak bir kutu açılımı düşündük. Ha, bir açabilsem kutuda yani işte açılmıyor. Evet, şurada bir tabletimiz çıkıyor. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Bu tablet 5. nesil. Şu anda 9. nesil vesaire tabii şeyler de çıktı ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Öncelikle şöyle bir göstereyim. Bütçe açısından şu anda en iyi alınabilecek tabletlerden biri. Ha, eğer siz diyorsanız ki benim bütçem daha fazla, o zaman tabii 9. nesile kadar şu anda iPad Air 5'in şeyi var yani 5. nesil, 6. nesil böyle gidiyor. Şu arada ben şöyle göstereyim. Kutunun içinde kullanım kılavuzu var. Bir adet şarj cihazı çıkıyor. Başka da bir şey çıkmıyor. Yalnız şöyle bir not düşmek istiyorum. Bu şarj aletiyle normal telefonlarınızı da hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Ve şöyle bir göstereyim size. Şurada iki tane üstte, iki tane altta olmak üzere hoparlörleri var. Yanında tekrar şurada ses tuşları, kamerası. Yani çok fazla bunun özelliklerine girmek istemiyorum. Çünkü zaten 5. nesil üstüne çok şeyler çıktı. Muhakkak araştırmışsınızdır ama hani biz daha yeni elimize aldığımız için bunu bir sizlerle paylaşmak istedim. Üstten açıyoruz. Evet, elmamız geldi. Kim ısırdıysa artık. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Köşeli çok zarif bir cihaz. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok zarif. Ama dediğim gibi yani bütçe şimdi 44, 30 civarları, 44 civarları, 50'ye kadar gidiyor yani onu söyleyeyim. Şu cihaz şu anda 16.600 lira civarında geliyor. Tabii bu sizin taksitlendirme ve kredi koşullarınıza göre de 1-2 bin lira oynuyor üstüne. Artı bunun kalemi var. Biz kalemini düşünmedik. Gene klavyesi falan var. Onları düşünmedik. Onları da aldığınız zaman bu fiyat 20'lere geçiyor. Onu söyleyeyim yani. Evet, tamam, şu ilk açıldıktan sonra hemen Türkçeyi seçiyoruz. Burada Türkiye diyoruz gene. Dil ayarlanıyor diyor arkadaşlar. Bu arada %78'de şey var. Şarjı var. Hızlı başlangıç 50 ayarlı diyor. Evet, 50 ayarlı diyelim. Tercihler, diller, klavye. Sürdür diyelim. Bunları geçelim. Arkadaşlar buraya kadar burada tıkandık. Neden olduğunu hemen söyleyeyim. Şu anda bulunduğumuz yerde misafiriz. O yüzden şu anda bunun balansını yapamıyoruz. Ama şu kadarını söyleyeyim. Şöyle yapalım. İki video olarak biz bunu yapalım. Bu videoyu şimdi burada keselim. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kurulumdan sonra da Wi-Fi'leri falan düzenledikten sonra da hemen ekstradan bir video olarak atabiliriz arkadan. Yani sonuçta dediğim gibi bu aslında bir kutu açılımı için yapılan bir çekimdi. Şu anda gördüğünüz gibi kutunun içi, tabletimiz. Bu arada dediğim gibi 5. nesil, üstüne daha 9. nesile kadar, hatta 10. nesil de yanlış hatırlamıyorsam baktığımda çıkmıştı. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Maddi olarak düşünülebilir diye bunu söylüyorum. Çünkü çok şey bir tablet aldığınız zaman en az 5 yıl, 6 yıl hiç arkanıza bakmadan rahatlıkla kullanabileceğiniz bir tablet. Özelliklerinden dolayı bahsediyorum. Oyun oynayabiliyorsunuz. Birçok çizim ve not yapıp çalışma özellikle, aynen arkadaşlar onu söyleyeceğim. Çalışan insanlar için de kalemiyle düşünülebilir. Çok güzel çizimler vesaire şeyler yapılabiliyor. Ondan da ayrı bir videosunu atarım. Dilerseniz bu videoya gelen like'lara göre tekrardan o şekilde bir videoda çekebiliriz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.